Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, ilimizdeki okullardan vaka ve karantina haberlerinin geldiğini söyledi.
Birinci haftayı bitirdikten sonra görüyoruz ki maalesef okullarımızdan vaka ve karantina haberleri gelmeye başladı.
Pandemi nedeniyle ara verilen yüz yüze eğitimde bir hafta geride kaldı. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda koronavirüs vakası tespit edilmesi durumunda hangi yolların izleneceğini açıkladı. Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Covid on dokuz salgınında okullarda alınması gereken önlemler rehberine ilişkin eleştiride bulundu. Salgının toplum sağlığını tehdit ettiğini vurguladı. Tüm eğitim camiasının bir an evvel aşılanması gerektiğini belirtti.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın Covid takip rehberinde görüyoruz ki sınıfta bir kişinin Covid pozitif olması halinde ancak o öğrenci karantinaya alınıyor ve temaslılar için test ve tanılamaya yönelik herhangi bir işlem yapılmıyor.
Zehra Kulalı Gezici, semptom vermeyen ve test yapılmadığı için bilinemeyen olası vakalara dikkat çekti.
Birinci haftayı bitirdikten sonra görüyoruz ki maalesef okullarımızdan vaka ve karantina haberleri gelmeye başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Covid takip rehberinde görüyoruz ki sınıfta bir kişinin Covid pozitif olması halinde ancak o öğrenci karantinaya alınıyor ve temaslılar için test ve tanılamaya yönelik herhangi bir işlem yapılmıyor. Sadece semptom takibi öneriliyor. on dört gün içerisinde aynı sınıfta başka bir pozitif vaka olması halinde sınıf karantinaya alınıyor. Ola ki semptom vermeyen durumlarda test yapılmadığı için bilemediğimiz olası vakalar bu sürede okulda olmaya devam ediyor ve olası bir vakanın birkaç gün içerisinde tüm okula yayılmasının da sürpriz olmayacağını biliyoruz.
Gezici, aşı olmanın her şeyden önce toplumsal bir sorumluluk olduğunun da altını çizdi.
Sendikamız salgın sürecinin başından itibaren bilim insanlarının ve Türk Tabipler Birliği'nin salgın yönetimine ve alınması gereken tedbirlere ilişkin raporlarını, çözüm önerilerini ve uyarılarını kendisine referans almıştır. Ancak siyasi iktidarın ve özellikle de Sağlık Bakanlığı'nın bilimsel verilere dayanmayan, birbiriyle çelişen açıklamaları ve uygulamaları ile salgının şeffaf yürütülmemesi gibi sorunlar çok sayıda eğitim emekçisinin aşı ve yan etkilerine dair çeşitli kaygılar taşımasına neden olmuştur. Salgın gibi toplum sağlığını tehdit eden bir konuda her bireyin sağlıklı bir çevrede yaşam hakkını, çalışma hakkını ve eğitim hakkını savunması gerektiği açıktır. Sağlıklı ve güvenli bir şekilde tam zamanlı yüz yüze eğitim için tüm eğitim bileşenlerinin aşı olması her şeyden önce toplumsal bir sorumluluktur.